Şair Baki merhum 75 yaşında 1600 yılında vefat etti. Onun hakkında söylenen iki sözü nakletmek isterim. Biri patronu olan, sponsoru olan Kanuni merhuma aittir. Biri de 20. yüzyılın ilk yarısında 50 küsur yıl Türkiye'de çalışma yapan, kütüphanelerimizi didik didik eden İngiliz tarihçi Arnold Toynbee'ye aittir.
Toynbee.
Toynbee 86 yaşında öldü. 51 yıl Osmanlı kütüphanelerinde ömür tüketti. Gençlerimize bu kütüphanelerin en azından yerlerini görmelerini tavsiye ederim. Beyazıt, Nuruosmaniye, Süleymaniye, Millet kütüphaneleri İstanbul'da dört büyük hazine. Oralarda 51 yıl ders çalışan bir İngiliz. İlginç tabii. Ne oldu şimdi? Niye yani? Türkiye'den ayrılacağını da bir gazeteci kendisine sordu. Dedi ki, Üstad, bu Osmanlı kütüphanelerinde siz yarım asır boyunca ne aradınız? Üstelik geldiğiniz yıllarda İstanbul'da toz toprak, trafik falan yok. Gayet yaşanılası bir şehir. Ve gençsiniz, her türlü eğlenceye müsaitsiniz. Neden tamamına sırt çevirdiniz de kütüphaneye daldınız ve çıkmadınız yarım asır, ne aradınız şeklinde sordu. Arnold Toynbee'nin cevabı, şair Baki'nin memleketinde bulunmuş olmam bana yeter. Kanuni merhum ne demişti Baki için? Dünyayı şu kadar yıl yönettim acizane. Bunu demekte çok haklı. 52 devlet kendisine bağlıydı ve 16'sı cumhuriyetti. <laughs> Böyle bir adam o. Değdi mi derseniz Baki gibi şair, Sinan gibi mimar devrimde bulundu, bana yeter demiştir. Baki merhumun çok yakışıklı bir aşk şiiri tatlı gelir bana. Hattın hesabın bil dedin, kavgalara saldın beni. Zülfüm hayalin kıl dedin, sevdalara saldın beni. Vaslım dilersin çün dedin, lütfedeyin olsun dedin, yarın dedin, bir gün dedin, ferdalara saldın beni. Gah ebr veşgiryan edip, gahi badveş puyan edip, mecnuni sergerdan edip, sahralara saldın beni. Yusuf gibi izzette sen, Yakup gibi mihnette ben, dil sakini beytül hazen, tenhalara saldın beni. Baki sıfat verdin elem, ettin gözüm yaşını yem, kıldın gariki bahri gam, deryalara saldın beni. Niçin haberdar edilmiyorum ben bu iklimden? Ne oluyor yani? Neden benden gizleniyor? Uzun uzun okuyoruz, 10 yıllarca eğitim alıyoruz ve adını duymanın ötesinde bir farkındalığımız yok. Ve biz Baki merhumu tanımamak için elimizden geleni yaparak tahsil yapıyoruz. İlginç bir durumdur. İşte beni sinirlendiren, üzen, beni teyakkuza sevk eden, bir dakika diyerek ayağa kalkmama sebep olan şey budur.
Cemil Meriç Üstadım şiir için şöyle der. Oyundur ama oyunların en muhteşemi. Çok haklıdır. Oyundur tabii. Fakat bu oyun neden böyle muhteşem, neden böyle güzel? Arka planında dev bir medeniyet var. Yani bunlar mesela Kısas-ı Enbiya'yı biliyor, Tevarih-i Hulefa'yı biliyor, dini İslam'ı çok etraflıca din bilgisine sahip olarak biliyor. Yani birikim sağlam, ondan sonra şakıyan bülbül gibi bir neşe içinde şiir inşa ediyor. O şiiri okurken ortak dile sahipseniz, o temel bilgilere sahipseniz şairin dilini anlıyorsunuz. Aklın beslendiği, kalbin beslendiği bir iklimde buluyorsunuz.
Yani bu şey.
Akıl seviyeniz nedir? En çok görüştüğünüz 5 kişinin ortalamasıdır. Ne eksik ne fazla diyor. Gündelik hayat içerisinde bizim aklımızı besleyecek, güçlendirecek 5 nadide insanı bulup oturup kalkma imkanına çok sahip değiliz. Eskilerin bize bir tavsiyesi var. Mükatebe, nısfı mükalemedir derler. Büyük insanların, güzel insanların kendilerini göremiyorsan yazdıklarını okursun. Bu onun yarısına tekabül eder der.